Merhabalar arkadaşlar, ben Atacan Doğan ve bu da Turkgamer.net ile ortak olarak çektiğimiz Prison Architect videosu olacak. 8 kişilik bir hapishane yapmamız lazım şu an. Bir hesaplamayla 40'ı 8'e bölsek, şöyle 40 metre olsa, 5'er metreden genişliği ne olsun? 5'e 5 desen fena olmaz aslında. 5'e 5 olabilir. Veya biraz daha büyütürüz şöyle. Bu güzel. Şimdi hemen duvarlarını mı örelim? Ne yapalım? Bilemedim. Beton. Evet. Önce bir yapsınlar şurayı da. Para sınırsız. Daha önceden oluşturduğum bu dünyayı sizi uğraştırmayayım diye. Küçük harita, ormanlar falan yok. Bunu kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. Hemen bunlar halletsin diyeceğim de biraz daha işçi bassak daha güzel olur. Hızlıca halletsinler. Evet, bir de kapı koyacağız buraya. Kapıyı alttan koyayım diyorum. Yok, doğru düzgün kapı, normal kapı, bildiğimiz kapıdan. Evet, şundan. Onu da koyun da yavrum. Bizim bir binamızı halletmiş olalım. Ne kaldı? Tamam, bina halledildi. Hemen odalara geçiyor. Odalara değil pardon. Malzemelerden duvarı bir örmeye başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5'ten 6. Şurayı şöyle bir kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı çek. Ama bir dakika. Ha, tamam, yetiyormuş. Ölçüleri bazen olmuyor da. Dedim sıkıntı çıkmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6.dan çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6.dan çek. 1, 2, 3, 4, 5 değil. 6.dan çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Yanlış hesapladık ama neyse, şurayı doldurmuş oluruz. Biri de bura olur. Alttan şuradan falan girerler. Öbürü de burada olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan çek. Tamam. Evet. Burada böyle. Hemen oda olarak belirleyelim bunların hücre olduğunu.
Araya da pencere koyarız. Bazen konuşurlar mı ne yaparlarsa artık kendileri bilirler. Şurada boşluk kaldı aslında. Duvarı yok böyle iyi de. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım şimdi? Yerleştirmelerimizi yapalım nesne. Yatak olarak sana bir yatak verelim. Sana şöyle bir yatak verelim. Sana böyle köşeli, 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 köşeli. Orada yatak yok. Bir de buraya şöyle bir yatak verelim. Tuvaleti yerleştirelim. Bir tane sana böyle, bir tane sana, bir tane sana, sana, sana bir tane, sana bir tane, sana bir tane. Aynı hizada olması için bir tane de buraya. Başla bakalım. Hadi bir bitirin şu işi. Bu kim bu? Müdür mü? Kamyoncu mu? Kamyoncu be. Adama bak, elleriyle taşıyor teker teker. Vay be, kaslı adam. Helal be, helal olsun be. Ah, kapı koymayı unuttuk. Odalarda kapı yok. Hemen iyi aklıma geldi, durdurdum. Evet. Bir adet buraya. Aa, şuraya nasıl giriş yapacak? Bak onu düşünemedik. Aynı şekilde burada öyle oldu. Neyse buraya buradan girer bu da. Sen de böyle gir. Oraya girişi halledemedik. Düşünemedim. Evet, çok kötü oldu bu. Oranın öyle kapalı olması. Buldozer. Başka çare yok. Buldozer alacağız. Gel babam, kes şurayı. Parçala. Şu değil, değil, değil. O değil. Sen şu duvarı bir kaldır oradan. Tamam, ora hemen halledildi. Giriş olarak nasıl yapmamız lazım? Bilemedim. Evet, kapıyı açtılar ama en kısa şekilde buraya bir kapı koymuş olsak, diğer kapımız neredeydi? Evet, burada. Bunu satabiliyor muyuz ya? Çöpe at. Evet, evet, at bunu. Direkt at. Ha tamam. Sök deyince söküyorlarmış. Tuvaleti bunu da çöpe at. Tuvaleti şuraya koyacağız maalesef. Hemen küçük bir duvar örmemiz lazım oraya. Beton duvar.
Evet. Başlayın. Duvarı çabuk ördüler. Tebrik ediyorum. Kapı yok. Tabii köşeyi öremezler. Nasıl örecekler? Boş durmayın. Çalışın yavrum. Evet, orası hücre değil artık. Hücremiz burası. Tamam, her şey hazır gibi. Bir de bize ne kaldı yapmamız gereken? Ya evet, elektrik santrali. Buraya koyamadık. Su koyuluyor mu oraya? Bence koyuluyor. Koyulmadı. Dışarıdan yapacağız maalesef. Santralimizi buraya koyduk. Yanına da kapasitörleri yerleştiriyoruz. Evet, elektrik kablolarından tutun da buradan her türlü ihtiyacımızı karşılayacaklar. Tamamdır. Suyu da hemen buraya koyalım. Yanına bir elektrik bağlayacağız onun da. Şuradan çıktı şöyle, elektriği bağladık. Boru şöylece devam bakayım. Bir bitirin orayı. Neymiş? Burada bir sorun oldu ama dur bakayım. Evet, burada bir sorun kesinlikle var. Çöpe at diyeceğiz. Bir atın onu. Atın yavrum, onu bir çöpe atın. Ha, kilitli açık falan, tamam. Neyi bekliyorsunuz? Ya bir sıkıntılı oyun ama. Neyse, halledilir. O da halledilir.
Bir yapın bakayım o işi. Orayı bir halledin yavrum. Evladım hadi. İşimiz gücümüz var evladım hadi. Ha, tuvalet lazım bir de oraya. Ne emme yemdiriyorsun ne bu ne yemdiriyorsun ya sen de şimdi. Tuvalette tamam. Su borularını çekelim hemen. Su akışı tamam. Çok harika sağlanıyor. Oraya da tuvaleti halletsinler. Tamam zaten. Gerisi önemli değil. Şimdi buralar sadece şeyleri bekliyor. Biri mi geldi? Gelmemiş. Santralimizde bir sorun var mı? Yok gibi. Elektrik de gayet iyi çalışıyor. Evet, şimdi yapacağımız sanırım bir şey yok. Kalmadı. Adamlarımızı bekleyeceğiz. Ya da bir şöyle bir inceleme yapalım. Kafeteryamız yok. Evet, ortayı mı kafeterya yapsam, başka bir yeri mi kafeterya yapsam diye düşünüyorum. Şu an bence ortası kafeterya için gayet iyi olur. Kantin. Şurayı şöyle bir kantine çevirelim. Ne lazım baba sana? Ne içerisi? Servis masası, masa, bank. Masa. 1'de, 2'de, 3'te. Şunu sil. Bunu da sil. 2 ve 3 diyelim. Güzel. Bank. Tam da masa boyunda. Çok güzel. Başka? Servis masası. Ne o servis masası? İşte burada. Ha şey. Ne deniyordu ona? Bir burayı halletsinler de onu sonra ekleriz. Hatta bilemedim şimdi. Şurayı kaldırsak. Çöpe at. Çöpe at. Çöpe at. At bir orayı. Çıkarsanız oğlum çöpü. İyi. Böyle olsun bu seferlik. Şimdi servis masasını Burada olsun. Yürüyün bakayım ne olacak. Ya hadi kurun şunu. Ne gerek? Eleman mı yok? Ay zıhım zıhım. Al sana mutfak. Ocak, buzdolabı. Biz burayı biraz büyütelim. Şöyle bir büyütelim burayı. Girişimiz düz kapı şuradan olabilir. Evet. Hemen orayı hallederler onlar. Gerekirse ortadaki duvarları yıkarız. Bir de tamam, siz bir halledin de oraya elektrik suyu sonra hallederiz, bağlarız. Tamam, ocak lazım bize. Şöyle bir önce burayı bir silelim. Mutfak tam mutfak olsun. Tamam. Ne lazım bize? Ocak. Ocak. Burada. Köşede durabilir. Başka. Buzdolabı. Buzdolabı. Yusuf bekleyeceksin abim. Şimdi şey yapamam. Açamam telefonu, kusura bakma. Bir de eviye ne ya? Eviye. Ha şey, musluk portatif mi? Yo, direkt basbayağı hayvan gibi muslukmuş. Tamam mısın? Tamamsın. Şimdi bize küçük bir elektrik. Elektriğimiz tamam. Hemen suyumuzu da hallettikten sonra bu bölümü sonlandırayım diyorum. Yapın yavrum. Çalışın köleler.
Çok güzel, çok harika bir yer oldu. Küçük, ufak, tefek bir şey. Şunları da kapatsak bence iyi olur. Duvar çevirelim etrafına. Şöyle malzemelerden. Girişi de dışarıdan olur şöyle. Oraya da sıkı bir duvar falan örmüş oluruz. Buranın da girişini dışarıdan yaparız. Hapishane kapısı mı desek? Personel kapısı olsun bari. Ya personelden başkası girmez büyük ihtimalle de. Paramız eksi bilmem kaça düştü. Olacağı oydu zaten. Ne olabilir ki başka yani? Mantıken doğru olan o. Evet, gardiyan tutacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Tamam. Hemen gördüğünüz gibi şeylerimizi, nedir bu? Hücreleri doldurdular kendileri. Evet, bir şey kaldı mı? Kalmadı. Çok güzel. Şimdi çoğunu satabiliriz bunların. Kov, defol. Seni de kovdum. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Gerekirse işe alırım. Sen de git. Ya da kovmasam mı? Hadi kovduklarım kovulsun. Kalanlar bir benle dursun. Kaç işçimiz var? 13 işçi yeterli. Hemen işçilere de küçük bir bina yapalım şöyle. Ufak tefek. Mütevazi. Odalardan ne diyelim buraya? Depo. Depo. Yani depo. Ne olabilirdi başka? Bir de giriş ekleyelim ona. Hapishane kapısı olmaz. Personel kapısı olsun. Bir yapın yavrum orayı. Hallettiniz mi? Bence hallettiniz. Harika. İşlerinizi oraya atarsınız. Şimdi bize ne lazım? Mahkumları besle diyor. Nasıl besleyeceğiz? Evet, mutfak personeli almamız lazım. Aşçı gel bakalım buraya. İki aşçı olur. Adam be, adam be. Pişiriyor be. Müdürümüz var mı ya? Müdürümüz yok herhalde.
Tamam, gardiyanlarımız burada. Yemek, tuvalet falan her şeyimiz hazır. Mahkum alımı mı yapacağız yine? Evet, mahkum alımı yapacağız. Neyse. Bunu bir kaydedeyim hemen. Nereden ediyorduk? Kaydet. Ne diyoruz? Turkgamer diyelim. Kaydettik. Videoyu da durdurayım. Bizi ya da beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Türk Gamer'a ve Kör Mantar'a abone olmayı unutmayın. Daha iyi videolarla bundan sonraki 9 bölümde ilk sezon için görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.